Herkese merhabalar. Bugün size AVAX ağında DeFi kullananlar veya kullanmayı planlayanlar için bir video hazırladık. AVAX'ın Pangolin uygulamasından sonra AVAX üzerinde yüksek faizli birçok DeFi uygulaması çıktı bildiğiniz üzere. Bugün bahsedeceğimiz YieldYak sitesi ise çeşitli DeFi sitelerinden elde ettiğiniz kazançları katlayabileceğiniz bir uygulama. Sitenin arayüzüne geçmeden Pangolin'de olan AVAX P N G'den sağladığınız L P tokenlarını withdraw ediyoruz. Yani farm havuzundan kaldırıyoruz. Bu işlemi yaparken de otomatik olarak P N G'ler hesabınıza geçecektir. Burada da gördüğünüz üzere on yedi nokta yetmiş iki adet L P token Pangolin hesabımızda görünüyor. Şimdi YieldYak sayfasına geçebiliriz. Cüzdanınızı siteye bağladıktan sonra Pangolin sekmesine tıklayıp P N G AVAX işlem çiftini buluyoruz. Pangolin kontratları siteye eşleştirildiği için burada Pangolin'de var olan L P tokenlarınızı göreceksiniz. yüzde yüzünü seçip deposit diyoruz ve havuza dahil oluyoruz. Yukarıda diğer DeFi platformlarının işlem çiftlerinde aynı şekilde dahil olabilirsiniz, görebilirsiniz. Bu işlemleri neden yaptığımıza ve neden daha fazla getirisi olduğuna gelirsek, yaklaşık üç yüz otuz dolarlık L P token'ımızı seksen beş bin dolar olan YieldYak havuzuna dahil ettik. Bu havuzun kazandığı P N G adedini de buradan, e, takip edebilirsiniz. Herhangi bir kullanıcı, bu siz de olabilirsiniz, altta bulunan Reinvest tuşuna bastığında otomatik olarak kazanılan P N G'lerin yarısı P N G, diğer yarısı AVAX olarak alınır ve L P tokenlarınız artarak yeniden faize konulmaya devam eder. Bu işlemi para piyasalarındaki bileşik faiz olarak da tanımlayabilirsiniz. Bu işlemin artısı ise birileri sizin yerinize işlem ücretini ödeyerek kazandığınız faizi ana paranıza ekleyerek daha çok faiz kazanmanızı sağlamaktadır. Peki kim neden Reinvest'e tıklayıp işlem ücreti ödemek ister ki derseniz de bunun için kullanıcılara teşvik olarak havuzdan kazanılan tokenların yüzde beşi Reinvest'e tıklayan kullanıcıya ekstra olarak verildiğini söyleyebiliriz. Bir yüzde beşlik pay da YieldYak'a aktarılıyor. Peki bu siteye ne kadar güvenilir? Site audit edilmemiş fakat sitede bulunan hacimler kazanç sağlayan bir platform olduğu için, e, siteye güvendik. Yine de siz kendi araştırmanızı öncelikli olarak kendiniz yapın. Ayrıca sitede Yak adı verilen token da çıkarılacağı belirtiliyor. Bununla ilgili detaylar henüz verilmemiş ama muhtemelen siteyi kullananlara airdrop yapacaklardır. Biz de bu yüzden biraz kullandık. E, açıklama yapılması halinde biz de tekrar bilgilendirme videosu çekeriz. Son olarak eğer videolarımızı beğendiyseniz benzer içeriklerin devamı için kanalımıza üye olup bizi desteklerseniz seviniriz. Bizi Twitter'dan da takip ederek anlık fırsatlar hakkında bilgi edinebilirsiniz.